Heybeliada Ruhban Okulu son günlerde yeniden gündemde. Peki bu okul nedir? Neden önemli ve neden Trump-Erdoğan görüşmesinde masaya geldi? İstanbul'un Heybeliadası'nda 1844'te kurulan bu okul, Ortodoks dünyasının en saygın ruhban yetiştirme merkezlerinden biri. Fener Rum Patrikhanesi'ne bağlı ama 1971'de Türkiye'deki yükseköğretim yasaları nedeniyle faaliyetleri durduruldu. O tarihten beri eğitim veremiyor. Amerika Birleşik Devletleri özellikle Yunanistan ve Ortodoks diasporası üzerinden bu okulun yeniden açılmasını uzun süredir talep ediyor. Trump'ın bunu gündeme getirmesi de Washington'ın din özgürlüğü vurgusunun ve Türkiye-ABD ilişkilerindeki pazarlıkların bir yansıması. Ruhban Okulu dünya Ortodokslarının dini lider kadrosunu yetiştirdiği için sembolik değeri oldukça yüksek. Patrikhane için ekümenik yeni evrensel rolünü sürdürebilmesinin temel şartlarından biri. Destekleyenler yeniden açılmasının Türkiye'nin inanç özgürlüğü ve Avrupa Birliği süreci açısından olumlu bir adım olacağını, diplomatik ilişkileri güçlendireceğini savunuyor. Karşı çıkanlarsa Lozan dengeleri ve Patrikhanenin statüsü nedeniyle ulusal egemenlik açısından risk gördüklerini dile getiriyor. Sonuçta hedef, Ortodoks ruhban eğitiminin yeniden canlanması ve Türkiye'nin uluslararası alanda dini özgürlükleri güvence altına alan ülke imajını pekiştirmesi. Bu da Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ile ilişkilerde el yükselten bir hamle olarak görülüyor. Heybeliada'nın rüzgarı yüzyıllardır aynı esiyor. Bakalım bu rüzgar Türkiye'nin kapılarını yeni bir döneme mi yoksa kapalı bir defterin devamına mı taşıyacak?